Güneş, yükselen ya da ay burcu Oğlak olanlar, bu hafta geçmişle ilgili konularda yaptığınız hataları zihninizde, yüreğinizde daha derin bir şekilde hissedebilir, çözümlemekte, iyileştirmekte zorlandığınız pek çok alışkanlığınızı dönüştürmeyi bu kez başarabilirsiniz. Hem ağırlıklarınızdan kurtulacak hem de alışkanlıklarınızın esaretinden hürriyetinize kavuşacaksınız. Hayatınızda yeni bir sayfa açıp yeni başlangıçlar yapabilmek için bu sizin faydanıza olacaktır. İşinizle ilgili konularda beklediğiniz haberleri alabilir, sorunlu bir ortaklığı daha ciddi problemler yaşamadan noktalayarak işinize daha sıkı bir şekilde yön verebileceğiniz yeni yapılanmalar, olumlu etkilerle karşı karşıya kalabilirsiniz. Sadece hafta boyunca yapabileceğinizden fazla maddi yükün altına girmemeniz konusunda gökyüzü uyarıyor sizleri. Öğrenci oğlaklar, sizler de yükselen motivasyonunuzu ailenizin desteğiyle başarıya taşıyacağınız enerjilerle karşı karşıyasınız. Fakat dikkatinizi dağıtmak isteyen arkadaşlarınızla aranızdaki mesafeyi korumanız faydanıza olacaktır. Ailevi konularda ise size yapılan uyarıları dikkate almak, bunu eleştiri olarak görmemek, arkadaşlarınızdan zarar görmenizin önüne geçecek bu hafta. Özel yaşamınızda ise geçen haftanın gergin enerjilerinden sonra son derece istikrarlı ve güçlü enerjiler sizleri karşılıyor. Eş veya sevgilinizin ufak tefek yanlışlarını görmezden gelmeli, ilişkiyi yıkmaya değil toparlayıp hayatınızın merkezine almak adına biraz daha gayret sarf etmelisiniz.